Rusya'nın bütün dikkati de Ukrayna'daki savaşa yoğunlaşmış durumda. Bunun altını kalın bir şekilde çizmek lazım. Hem askeri açıdan hem ekonomik anlamda hem diplomatik anlamda neyse yani. Şimdi bu açıdan Karabağ'daki durum Rusya'nın iki bin yirmideki gibi, yirmi birdeki gibi öncelikleri halinde değil. E, askeri açıdan en azından. Hatta Karabağ'daki iki bin civarı barış askerinin e, önemli bir kısmı da yine Ukrayna'ya kaydırıldı. Yani oradaki o sayı da azalmış durumda e, geçen seneden bu yana. E, Azerbaycan da tabii bu durumu fırsat bildi. Madalyonun diğer yönü de o. Ee, geçtiğimiz yıldan bu yana da bir buçuk yıldır da e, Azerbaycan gerek Karabağ Ermenileri üzerinde gerekse de Ermenistan üzerindeki askeri e, askeri stratejik baskısını arttırdı. E, işte e, ilk hemen mesela Mart ayıydı geçtiğimiz yıl. E, e, Rusya belli ki meşgul Ukrayna ile falan. E, ilk önce orada Rus Rusya Savunma Bakanlığı ile Azerbaycan Savunma Bakanlığı arasında böyle oldukça sert diyebileceğimiz sözlü e, karşılıklı atışmalar oldu. E, sahada e, gelişmeler daha fazla, çatışmalar Ermeni güçleriyle Azerbaycan güçleri arasında çatışmalar falan daha fazla arttı. E, ve Mayıs ayında büyük çatışmalar oldu. Geçtiğimiz yıl e, Eylül iki bin yirmi ikide örneğin e, Azerbaycan e, Ermenistan'ın e, uluslararası arenada da kendi sınırları olarak kabul edilen Karabağ'dan ayrı olarak bir de Ermenistan toprakları içerisinde zannediyorum yüz kırk kilometre kadar kilometre kare kadar bir toprağı kendi kontrolüne aldı. E, bir anlamda hani Azerbaycan e, Ermenistan'ın otuz yıl boyunca diyelim işte Azerbaycan'da veya işte yedi rayon Karabağ'da uyguladığı politikayı e, daha farklı bir minvalde bir ortamda kendisi bir anlamda intikamını almaya başladığı gibi de düşünebilirsiniz belki bunu.